Merhaba Ahmet amca, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Ne güzel.
Bizim trombonun şarkısında bakır nefeslilerin perdesiz olanıyım yazıyor. Perdesiz ne demek?
Perdesiz, perdesiz demek. Yani perdesi olmayan demek. Perde ne demek? Perde diğer bakır enstrümanlarda üç tane tuş vardır. O tuşlara Türkçe olarak biz perde de deriz. Onlar o tuşlar yardımıyla, o perdeler yardımıyla çeşitli sesleri çıkartırlar. Trombonun bu perdesiz kısmında da o tuşların yerine böyle ileri geri gidip gelindiğinde eğitim esnasında öğrendiğimiz yedi tane pozisyon vardır, durak vardır. Örneğin bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra da çıkar. Bu yedi tane e, değişik e, duraklardan beş, altı, on, on yetkinliğine göre onun üzerinde ses çıkar. Bu seslerin melodileri seçerken de kulağımıza güvenerek o seslerden bularak öyle melodileri çalarız.
Kulis nasıl çalışıyor?
Bu kulis işte iç içe geçmiş iki tane boru var. Böyle çok e, hassas derecede birbirinden ince ya da kalın. Bunun bir kremi var. E, rahat gidip gelsin diye. E, sesin, e, hangi sesin ve melodinin olduğunu e, düşünerek biz bu kulisi ileri ya da geri iterek o melodiyi, o sesleri buluruz. Check it, check it. Yani trombonun ta on beşinci yüzyılda, yani bin dört yüzlü yılların sonunda, yani Amerika keşfedilmiş, İstanbul fethedilmiş, o dönemlerde trompeti ayar yaparken bir tane enstrüman buluyorlar trompete destek olsun diye. Sonra aa, bakıyorlar bundan da bir enstrüman olur. Buna da check it diyorlar. Henüz daha bir isim bulamadıkları için ismi, ilk ismi e, check it olarak kalıyor. Dolayısıyla check it, check it. Çok kolay gibi görünüyor.
<laughs> Kulisi iyice itebilmek için uzun kollu mu olmak lazım?
E, biraz. E, biraz çünkü e, altı ve yedinci pozisyonlara uzanma zamanında kolunun mümkün olduğu kadar oraya yetmesinde yarar var. Yetmiyorsa biraz ileri çekerek, biraz pozisyon değiştirerek yapılabiliyor. Daha sonra o kısa kollular, kısa boylular, kilosu farklı olanlar, ideal trombon enstrümancısı olmayanlar için bir yeni teknik gelişti. Şurada küçük bir ventil var.
Buna ventil diyoruz, anahtar. Mesela bu ventil yoktu o zamanlar. Si, do, si, do yapıyoruz ya ventilsiz. Ventil varken si, do, si, do, si. Kısa kollu olanlar için bir avantaj. Hem teknik hem de e, hızlı, çabuk açısından bir kolaylık olarak.
Bir sanatçı günde kaç saat prova yapar?
Eserin zorluk derecesine göre değişebilir bu. Daha önce çaldığımız, ilk başladığımızda provalara, ilk başladığımızda standart saat dilimi üç saattir. Eğer kadro çok kalabalık ve bizim ilk defa çalacağımız bir eserse e, o üç saat diliminin sonunda kısa bir ara verip sonra tekrar birkaç saat devam ederiz ki e, çalacağımız esere hakim olalım.
Ahmet amca, seni kim keşfetti?
Sevgili Mimi, beni keşfetmeden önceki küçük yolculuğumdan birazcık bahsedeyim. Ondan sonra neden keşfedildiğim daha kolay anlaşılsın. Senin ve bizi izleyen senin arkadaşların için. Çok çok yıllar önce Anadolu'nun küçük bir kasabasının çok küçük bir ova köyünde dokuz kardeşli bir ailenin en küçüğü olarak ortalıkta dolaşan bir çocuktum. Aa, günün birinde bir baktım babam anneme bir tane Çerkez mıskası getirmiş. Çünkü annem bundan birkaç yüzyıl önce annemin ataları e, Çerke, Kafkasya'dan, yani Karadeniz'in kuzey tarafındaki yerlerden Anadolu'ya göçmüşler. Dolayısıyla annem çok daraldığı zaman kendi kendine o yörenin şarkılarını söylerdi. Fakat annem bu kadar işin arasında ben bunu çalamam dedikten sonra ben sıramı beklemeye başladım. Çünkü kardeşlerimin hepsi meraklıydı. Bir gün, iki gün, üç gün çaldılar, sıkıldılar. Sonra bana kaldı. Ve ben öyle derslerimi yapıp hemen ilkokul ikiye gidiyordum sanırım. E, derslerim biter bitmez hemen derken kısa bir süre sonra çok sevdim ve önce derslerimi yaptım. Sonra ona derken ilkokul öğretmenim bunu çeşitli sebeplerden dolayı beni çağırıp işte Ahmet burada çalar mısın? yirmi üç Nisan şenlikleri var. Yok şurada şu var, burada bu var, bu günümüz falan dediğinde e, ilkokul öğretmenimizin mesleği de Ankara Üniversitesi Gazi Eğitim Enstitüsü Müzik Fakültesi'nde müzik öğretmenliği bölümünü bitirmiş bir öğretmenimizdi. Yani konservatuarı bilen, müzik eğitimine önem veren babamı çağırdı ve babama şunu söylediğini hatırlıyorum.
Amca, Ankara'da o kadar güzel bir okul var ki, evrensel, ülkenin bütün müzik eğitiminin toplandığı, dünyaya açılan bir penceresi. Hiç çekinmeyin, korkmayın. Yatılı, yemek, defter, kitap, enstrüman, ayakkabı, harçlık hepsini veriyor. Yani parasız yatılı. Yani leyli meccani. Ben tabii dinliyorum. Babam ne karar verirse o. Yolculuk böyle başladı öğretmenime. Şimdi teşekkür ediyorum diyelim. Ee, sınava geldim. Girdim. Üç gün sonra bir daha girdim ve burada kaldım. Yıllar yıllar oldu.
Neden trombonu seçtin?
İşte orada, orada e, yerinde olsam trombonu sen mi seçtin diye sorardım Mimi. Profesyonel müzik eğitiminde biraz sert ve dikkatli ve keskin kriterlerle enstrümancı seçilir. Neden? Çünkü artık onun mesleği olacaktır o. Önce ön test olan müzik kulağı var mı yok mu? Dan sonra ikinci sınavda enstrüman öğretmenleri jüri olarak en önde oturur. Çocuk önünden geçer. Parmaklarına bakılır, dişine bakılır, dudağına bakılır. Ee, hangi enstrümana daha uygun, hangi enstrümanda daha çabuk ilerler diye küçük bir seçim yapılır. Benim payıma da bu düştü. İlk defa orada gördüm. Önce şaşırdım. Bu ne ben? Boyumdan büyüktü o zaman. Ben çok küçük bir çocuktum yani. Sen, senin kadar bir şeydim yani. Ama sonra öğretmenim merak etme Ahmetciğim, merak etme Ahmetciğim, büyüyeceksin. Küçük trombon var, onunla olur derken şimdi çok sevdim öyle. Benim bir parçam olarak devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum benimle sohbet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim beni buraya çağırdığın ve o güzel soruların ve o gülümseyen yüzünle e, senin e, nezdinde bütün izleyen öğrenci arkadaşlarına, kardeşlerine, herkese çok selamlarımı sunuyorum.
Trombon derler adıma, tenor bas hallerim var. Üç parçalı yapımla muhteşem bir sesim var. Sol omzuna at beni, sağına it çek kulisi. Kulis bir tek bende var, bil bakalım ben kimim?